Evet, Meriç Nehri Edirne'deyiz. Şöyle gösteriyorum. Sinan Bozdaş 24 Erzincanlı yazarsanız bana abone olup YouTube kanalımdan tüm videolarımı takip edip izleyebilirsiniz. Şöyle Meriç Nehri'nin yanından kent ormanı var burada. Piknik alanı, mesire alanı. Evet, güzel ağaçlar var burada. Yıllanmış, asırlanmış ağaçlar var. Çok güzel bir hava var. Bulutlu ama oksijeni çok güzel, temiz. Evet, yürüyüş amaçlı, piknik amaçlı yapılmış bir orman. Yıllanmış, asırlanmış ağaçlar var burada. Çok güzel. Şöyle gösteriyorum. Gerçekten kafamı kaldırdığım zaman şapkam düşüyor yani. Öyle uzunlar, uzun boylular. Evet, herkese selamlarımı iletiyorum, saygılarımı iletiyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Beni izlemeye, takip etmeye devam edin. Daha güzel videolarımla sizlerle beraber olacağım. Hayırlı günler olsun.